Yüzden olmaz. Ossurgan Otu video atmış mı? Atmış. Güzel. Seri gelen Ossurgan Otu videolarını severiz. Aferin. Helal olsun. Evet.
Belki. Şu an aynen iki kişi yoktur belki.
Kameramızı video izleme moduna alalım. Şöyle alalım.
Ama diğeri fokus abi bu arada.
Ay.
Şu fokus bak.
Bir dakika, bir dakika, görmedim. Görmedim, tamam bekle.
Yanmadı abi.
Yanacak.
Yandı mı?
Daha kötüsü olacak şimdi. Ah be.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Burada dur. Vurmayacağım lan, burada dur, burada.
Şu yeni hesabı ben de bir açayım ya.
Heh. Orada durursan atacağım. Dur orada.
Oha.
Ay.
Üstümden geliyor galiba.
Evet, izlemeden tahminde bulunuyorum. Cihan kesin çok güzel bir hareket yapmaya çalışırken ölecek değil mi şimdi? <laughs> Ne diyorsunuz? <laughs> Yemin ederim biliyorsam en sevdiğimin üzerine yemin ederim ki yani gördüysem falan Allah cezamı versin. Hani Cihan da artık klasik oldu. <laughs> Ben yemin ederim görünce direkt aklıma bir fail geliyor bak, yemin ederim.
Ay.
Üstümden geliyor galiba.
Abi sağ tarafa indi sandım yo. Adam loot yapıyor, adam seni vuruyor gerizekalı. Loot yapıyorsun halen.
Bu sefer attım. Aynen. Oha! Hem de nereye? Ölüyor.
Adam öldü koyayım.
Oğlum bir dakika lan. Bu sahneyi yani Nerdy'de falan mı izledik? Bu sahneyi ben hatırlıyorum.
Abi selamünaleyküm. Ben geliyorum da beni bir vurmayın lan. Ne oluyor lan? Hileyim. Allah çarpsın hileyim.
Hem vurdum. Senin var ya çocuk. Sen adam. Bizi kırdım bir de. Ekstra
O sahneyi bir yerde izledik
Burada galiba iki tane pusucu ekip arasında bir olay var, tamam mı? Burada bana kısaca hiçbir şey demeyin. Yaşandı ve bitti saygısızca.
Baksana bir daha.
Çok iyi.
Kaos, Fury, Fırat, G, Pati, Do. Öyle git artık sen istersen o nicklerle.
Alan da değil.
Herkesin göndersin.
Bir şey diyeceğim, adama vuruyorum ben. Adama canı gitmiyor lan adamın. Oğlum bu ne lan? Adama hasar inmiyor ha. Alo. Görüyorsunuz mu? Adam ölümsüz lan. Bro. Ne lan bu?
Efsane mi gerçek mi çekiyorum? Sizde bir şey çekeceğim şimdi, tamam mı? Bin arabaya. Sürün arabayı sürün. Gel buraya. Arabayı benim olduğum yere getir. Buraya koy. Oraya koy. Ağzına tüküreyim seni. Ağzına tüküreyim seni. Ağzına tüküreyim seni.
Hayır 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 abi, sıkıyoruz abi, yapmayın, gözünü seveyim, durmayın. Abi git. Bırak abi, yapıştır abi. Oha, Oha mı lan?
o ne lan? Oha, o ne?
Düştü yerde.
Adam dirildi.
O neydi be?
Abi.
Gel kardeşim.
Geldi geldi geldi.
Sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın?
Adamı havada öldürdüm.
İkisi de mi öldü abi?
Havada öldürdüm adamı. Aynen öyle bak, merak ediyorduk bir ara, düşünüyorduk böyle olsa ne olur diye.
Oğlum şöyle arabaları millet Bu neydi yani şimdi?
Aga ne oluyor aga? Bilal yayına bak Bilal.
Bakıyorum. Ne yapıyorsun?
Ya yayına baksana Allah aşkına, yayına bak.
İzliyorum şu anda.
Ya ben hiç şöyle rakipler bana denk gelmiyor ya.
Bak abi sadece izle bak. Dur. Kalk. <laughs> Dur bir dakika.
Selam aleyküm. Allah. Ya Allah.
Aleyküm selam.
Allah kahretmesin ya. İçeri girmiştim. Tam içeri girmiştim ya. Aleyküm selam olduk yemin ediyorum ya. Erken atlarım değil mi?
Ne oluyor lan?
Oğlum dur. Ne? Ne? Hayır. Hayır, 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 hayır. Neden? Kendimi vuracağım şimdi, neden? Ya neden?
Hazır mıyız?
Evet abi.
22.
Hazırız abi.
Kaç puan olacaktı?
Ben de yeni hesap açayım. Adı ne olsun?
Kanka 8 diyorum.
Ne şekil durmuş. 6. Ersin abi.
Çaresiz kalmışım, gözlerim şaşkın, çile rüzgarında savrulmuşum ben.
Tamam, meditasyon yapıyorum. Tamam. Oğlum meditasyon da mı yapmayalım anasını satayım?
Yapma.
Hadi vurdum. Ben yanlış meditasyonu yapmış. Abi ne oyun be.
Size bir duvarda hareketi yapayım mı? İyi izle. Nasıl ama? Nasıl ama? Bak bak. Oğlum. Bir dakika, bir de ne yaptım ben? Abi de Oğuz yapacağım öyle olmuyordu.
<laughs> Güzel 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 güzel. Gayet güzel abi. Komik bölüm. Vural Üzül iş görürsünüz derken. Gördüm kardeşim.